Arkadaşlar merhaba. Konu anlatım videolarımıza üslü sayılar ile devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarla ilgili birkaç kuraldan bahsedelim. Üslü sayılar A üzeri B şeklinde yazılan sayılara üslü sayılar deniyoruz ve bunun açılımı şu demektir. B tane A'nın çarpımı demektir. B tane A'nın çarpımı arkadaşlar. Örnek verecek olursak 2 üzeri 3 dediğimde 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 3 tane 2 olduğu için 8 diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve size birkaç dipnottan bahsedelim şimdi. Eksi sayının çift kuvveti pozitif olarak çıkarken eksi sayının, eksi 2 örnek veriyorum, tek kuvveti negatif olarak çıkacak sevgili arkadaşlar. Ya da bir de işte şöyle söyleyebilirim. Niye çift pozitif tek negatif? Çünkü eksi 2'yi ben çift defa çarptığımda sürekli artı geleceği için her 2'de 1. O yüzden çift olduğu için pozitif gelirken tek sayıda eksi 2'yi sürekli çarptığımda artı bir tane eksi 2 kalacağı için bu hepsini negatif yapacak diyeceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi size bir not da şöyle belirteyim. Her zaman bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Sadece 0 üzeri 0 belirsizdir sevgili arkadaşlar. Bunu sakın unutmayalım. Ve bir sayının birinci kuvveti ise a üzeri 1 dediğimde a'ya eşittir sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca sorularımıza geçelim. Aşağıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşım bak. Eksi 2 üzeri 2 dediği şey eksi 2 çarpı eksi 2'den 4 gelirken eksi 2 üzeri 2 dediği şey dikkat 2 çarpı 2 yapıp eksi 4 diyebiliriz. Yani parantezin olmadığı bir durumda önce 2 üzeri 2'yi bulup daha sonra eksiyi koymalıyız sevgili arkadaşlar. O yüzden 4 eksi 4'e eşit olmadığı için bu ifadeye yanlış diyeceğim. Diğer maddemize geçelim. Bu eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 olduğu için eksi 8 gelecek. Şu ifadeye baktığımda ise şunu yaptım eksi 8. Eksi 2 üzeri 3'ten yine eksi 8 gelecek. Evet, bunlar birbirine eşit diyeceğim. Üçüncü maddeye baktığımda eksi 3 üzeri 10. Daha demin söyledim. Daha demin ne dedim? Eksi 2'nin çift kuvveti, eksili sayının çift kuvveti pozitif geleceği için 3 üzeri 10'a eşit gelecek sevgili arkadaşlar.
Buraya baktığımda ise 3 üzeri eksi 5 dediğim, bunu bir özellik olarak söyleyelim arkadaşlar. A üzeri eksi B dediğim şey 1 bölü A üzeri B şeklinde ifade edilir. Yani örnek verecek olursam 2 üzeri eksi 5 dediğim ifade aslında 1 bölü 2 üzeri 5 olur ki bu da 1 bölü 32 diyeceğim sevgili arkadaşlar. O yüzden 3 üzeri eksi 5 dediğim ifade 1 bölü 3 üzeri 5 iken 3 üzeri eksi 3 üzeri 5 dediğim ifade eksi 3 üzeri 5 olduğu için bu ifade yanlış gelecek sevgili arkadaşlar. Eksi 2 üzeri eksi 3 yani şu demek eksi 1 bölü 2 üzeri 3 demek, yani eksi 1 bölü 8. Diğer ifadeye baktığımda ise o zaten 8. O halde bu da yanlış diyeceğim ve sadece ve sadece bir tanesi doğru olacak sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Şimdi 1 üzeri 1 nedir? 1'dir. Eksi 1'in ikinci kuvveti çift olduğu için dikkat yine 1'dir. 1 üzeri 3 yine 1'dir. Eksi 1 üzeri 4 çift olduğu için 1 gelecek. Bakın dikkat ettiyseniz hep 1 geliyor. Ve kaç tane 1 olmuş oldu? 50 tane 1 olmuş oldu diyeceğim sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Şimdi A dediğim değer eksi 2 için demiş. Eksi 2'nin karesi yani eksi 2 çarpı eksi 2. Bu ne olacak sevgili arkadaşlar? 4 olacak. Peki eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 ne olacak? Bu da eksi 8 olacak A küp. O halde şimdi bana diyor ki 4 ile eksi 8'i topla. Cevap eksi 4 diyeceğim sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Şimdi yukarıdaki tablonun birinci satırındaki sayılar bir kurala göre dizilmiş. Bakın bu nedir? 1'in karesidir. Bu nedir? 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, 6'nın karesi. Demek ki burası 5'in karesi diyeceğim sevgili arkadaşlar. Ne diyecekmişim? 5'in karesi. O halde ben şunu söyleyebilir miyim öğretmenim? Bu devamı ne olur? 49, 64. Bu şekilde gidebilirim değil mi? İkinci kurala bakıyorum. 2, 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin üçüncü kuvveti, 2'nin dördüncü kuvveti, 2'nin beşinci kuvveti. O halde burası 2'nin altıncı kuvveti. Yani 2'nin altıncı kuvveti ne yapacak? 64 yapacak arkadaşlar. Burası neydi cevap? 25'ti. Şimdi bana A ve B yerine yazılması gereken sayıların toplamını soruyor. 64 artı 25'ten cevaba 89 diyeceğim sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Biz bir şey söylemiştik. Bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman 1'di. O halde bunun cevabı 1. Eksiği koydum, şu eksi. O halde eksi 1'in 12. kuvveti çift olduğu için o da 1 gelecek. 1 üzeri 17 zaten 1. O halde 1 eksi 1 artı 1'den cevaba 1 diyeceğim sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Size birkaç not bilgi vereceğim tekrardan. Bölme ve çarpma ile ilgili. Üslü sayılarda A üzeri B çarpı A üzeri C eşittir. Eğer altlar aynıysa A üzeri B artı C üsler toplanır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bölme işleminde ise A üzeri B bölü A üzeri C dediğimde A üzeri B eksi C diyebiliriz. Örnek 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 5'e 2 üzeri 3 artı 5'ten 2 üzeri 8 diyebilirim. Ya da 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 3'ten 2 üzeri 7 eksi 3'ten 2 üzeri 4 diyebilirim sevgili arkadaşlar. Eğer üsler aynıysa, yani mesela 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 4 dediğimde bu 3 üzeri 9'u biliyoruz. Ya da şöyle söyleyelim. Üsler aynıysa ne demek istiyorum hocam? 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5 derse. Hocam üsler aynıysa altları otomatikmen çarpabilirim. 6 üzeri 5 diyebilirim. Ya da bölme işleminde de kullanabilirim. 14 üzeri 2 bölü 7 üzeri 2 dediğimde direkt 2 üzeri 2 diyebilirim. Bunları bir dipnot olarak algılayabilirsiniz arkadaşlar. Geliyorum şuna. 2 üzeri 98 2 üzeri 102'nin kaç katıdır demiş. O halde ben ne yapacağım? 2 üzeri 102'yi 2 üzeri 98'e böleceğim. Otomatikmen ne olacak? 2 üzeri 102 eksi 98 olacak. Yani 2 üzeri 4 olacak. 2 üzeri 4 de 16'ya eşit. Ama dikkat, 2 üzeri 98 2 üzeri 102'nin kaç katıdır dediği için pardon yanlış yaptık. 2 üzeri 98 bölü 2 üzeri 102'den 2 üzeri eksi 4 gelecek. Yani 1 bölü 16 olacak. Doğru cevabımız sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Şimdi buradaki soruda ilk önceliğimiz işareti belirle. İşareti belirle. Arkadaşlar işareti belirlerken farkındaysanız bu zaten dışarıda bir şey olmadığı için eksi. Eksi a'nın kübü yine eksi gelecek tek olduğu için. Eksi a'nın eksi dördüncü çift olduğu için bu sayı artı gelecek. Eksi çarpı eksi artı. Artı çarpı artı bunun cevabı bir kere artı olacak. Yani Bursa şıkkı gitti, Denizli şıkkı gitti, Ceyhan şıkkı gitti. Geliyorum diğerine. Şimdi o halde ne olacak? A kare çarpı a üzeri eksi 3 çarpı a üzeri eksi 4. Yanlışım var mı? Var. A üzeri 3 olacak burası çünkü. Ben biliyordum ki üstleri toplayacaktım. 2 artı 3 eksi 4'ten a üzeri 1 gelecek. O halde işaretim de artı olduğu için cevaba Adana seçeneği diyeceğim sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Bu tip sorularda arkadaşlar şunu sakın unutma. En küçüğe benzet. En küçüğe benzet.
Yani faktöriyeldeki gibi yap arkadaşım. En küçüğe benzeteceğim. Burada en küçük 10 üzeri 12 değil mi? 10 üzeri 13 mü büyük, 10 üzeri 12 mi? 10 üzeri 12 küçük olduğu için bunu şu şekilde yazabilirim ben. 1,6 çarpı 10 çarpı 10 üzeri 12. Yani bu 10'u da 1,6 ile çarparsam 16 çarpı 10 üzeri 12. O halde şimdi şunu söylüyorum. Şimdi ne oldu? 16 çarpı 10 üzeri 12 artı 50 çarpı 10 üzeri 12. Otomatikmen ne oldu? 10 üzeri 12 parantezini alırsam 16 artı 50'den 66 çarpı 10 üzeri 12. Birinciyi bulduk. 66 çarpı 10 üzeri 12. İkinciye geliyorum. Yine 10 üzeri 12 küçük olduğu için 14 arasında 15 çarpı 10 üzeri 12 şeklinde yazdım. 2 0 yani 100 ile çarpmış oldum 0,15'i. Devam ediyorum. Eksi 4 çarpı 10 üzeri 12'den 10 üzeri 12 parantezine aldığımda 15 eksi 4'ten 11 çarpı 10 üzeri 12. Yani şimdi toparlayalım. 66 çarpı 10 üzeri 12 bölü 11 çarpı 10 üzeri 12. 10 üzeri 12'ler birbirini götürdü. 66 bölü 11'den cevap 6 diyeceğim sevgili arkadaşlar. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Şimdi yine bir üslü sayı sorusu daha doğrusu. Buraya baktığımda ise ben biliyorum ki 1 bölü 27 dediğim, şunu da yazalım bu arada bir dipnot olarak. A üzeri B'nin C'nin kuvveti A üzeri B çarpı C şeklinde yazılabilir. Yani mesela 2 üzeri 3'ün 5. kuvveti 2 üzeri 3 çarpı 5'ten 2 üzeri 15 şeklinde yazılabilir sevgili arkadaşlar. 1 bölü 27 dediğim ifade 3 üzeri eksi 3'ün eksi 2. kuvveti. Yani 3 üzeri eksi 3 çarpı eksi 2 yani 3 üzeri 6 diyebiliriz. Devam ediyorum. 81 üzeri eksi 1 dediğim şey 3 üzeri 4'ün eksi 1. kuvveti. O halde ben bunun yerine 3 üzeri eksi 4 de yazabilirim. Bravo. 3 üzeri 6 çarpı 3 üzeri eksi 4'ten. Ben biliyordum ki aşağılar aynıysa üstleri toplayabiliyordum çarpma işleminde. O halde 3 üzeri 6 eksi 4'ten 3 üzeri 2. Yani Denizli şıkkı diyeceğim sevgili arkadaşım. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Bakın ne demiştim? Küçük olana benzet. O halde ben şunu şu şekilde yazabilir miyim? 2 üzeri 13 artı 2 çarpı 2 üzeri 13. Niye burada gizli bir 1 var? Toplayınca 14 yapıyor bakın. O halde aşağıya bakıyorum. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 13 eksi 2 üzeri 13.
Şimdi bakıyorum. 2 üzeri 13 parantezini alırsam yukarıyı. 1 artı 2. Aşağıya 2 üzeri 13 parantezini alırsam 2 eksi 1. Ne oldu? 2 üzeri 13'ler birbirini götürdü. 3 bölü 1'den cevaba 3 diyeceğim sevgili arkadaşım. Ve hızlıca yolumuza devam ediyoruz. Evet. 3 üzeri a eşittir 1. 4 üzeri b eşittir 16. 5 üzeri a artı b ifadesinin değeri kaçtır demiş sevgili arkadaşım. Şimdi 3 üzeri a dediğim şey 1 ise nasıl 1 olabilir? Ben ilk konu anlatımına ilk başladığımda bir cümle kullanmıştım. Bir şeyin sıfırıncı kuvveti 1'di arkadaşım. O halde a dediğim değer 0 olmalı. Devam ediyorum. 4 üzeri b nasıl 16 olur? B 2 ise, çünkü 4 çarpı 4 16. O halde B2 A0. Yani 5 üzeri 2'yi soruyor. Yani cevaba 25 diyeceğim sevgili arkadaşım. Arkadaşlar bizi beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Teşekkürler sevgili arkadaşlar.